Herkese merhaba arkadaşlar, ben Lakan ve bugün sizlerle Futbol Legal'da kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm. Futbol Legal'de her takımla bir seri yapmak yerine uzun bir seri yapacağım. Ama bir takımda atıyorum 5-6 bölüm oynayacağım. Sonra başka bir takıma geçeceğim. Ölüm Melekleri FC ile yani United'la artık işimiz bitti. Ben yani sıkıldım. Bir de en son video dışı bir maç attım. Kaybettim. Londra Çekiç'e karşı bir maç attım ve kaybettim. Ardından son 16'lar turu yenilgi diye bir şey çıktı karşıma. Dedim anladım abi, biz bu takımın artık geri dönüş yok. 3. lige geri düşeceğim diye. Ben de yeni bir takıma geçtim. Böyle böyle düşene kadar oynayacağım. Şimdi takımımda hemen video öncesi değişikliklerimi yaptım. Fazladan yedekleri sattım. Yeni bir oyuncu aldım arkadaşlar. Asadani, İranlı kendisi. Tahran FC'den aldım. Aslında ben DM yerine almıştım. 68'lik. Sonra ben bunu bir CM'ye taşıdım. 80 oldu. AM'ye taşıdım. 83 oldu. Adam santrafora koyunca adam 87'ye fırladı bir anda. Takımın en iyi oyuncusu haline geldi. Ben de ulan adamda böyle bir potansiyel varsa ben niye ikili forvet oynatmayayım takımı? Takımı ikili forvete çevirdim. 4-2-4 gibi bir şey oldu. Aslında yani iki orta saha değil de yani ona benzeyen bir şeyler oldu arkadaşlar. Güzel de oldu. Şimdi ilk maçımı atacağım. Daha fazla uzatmadan. Finansal durumumuz da fena değil şu anda. Transfer yaptıktan sonra tabii birazcık şey oldu. Düşüş yaşandı. Şimdi Karacabey'e karşı bir oynayalım. Bir yandan su da içeceğim. Arkadaşlar bundan sonra da İtalya'da Milan'la oynamayı düşünüyorum. ACM. Hızlı hızlı geçebilirsek. Abi bunun yüklemesinde sıkıntı var ya. Bak yavaş yüklüyor yani. Takılmalar falan oluyor niyeyse. İlk maçımız Galatasaray'la. Galatasaray'ı seçtim bu arada.
Welcome to the match. Fans seem like they are really looking forward to the game.
İstanbul Kırmızısı diye gösteriyordu. Ben Galatasaray'a çevirdim ismini. Zaten Santos'a da bizim takımımız yüzünden yenildim. O yüzden takıma sinirliydim. Bir de üstüne o yenilgi denen şey karşıma çıkınca dedim bu takımla işim bitti.
Oo, adamlar fena değil ha. Akaydın falan var.
That's the whistle.
Bak bu adam işte.
The match has officially started.
Astani.
Short pass.
Aslanım benim ya. Uf, adam fırlıyor. Adam fırlıyor. Adam fırfır. Adam fırfır. Bak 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 bak. Adamdaki potansiyeli görüyor musun? Adam 87'lik oldu bir anda. Karaçam buraya gelmiş. Oğlum sen öndesin lan. Adamlara bak, fırlıyor adamlar. Fırfır ya.
Foul. That's an obvious foul.
Oha. Şüş yük. Yo, devenin nalı ya.
Free kick.
Şöyle. Güzel bir free kick. Uf. Lan bir an gol sandım ha. Aslan denen kaleci tuttu. Yani adam bir anda forvete getirince 88 olduğunu gördüm.
Nice through ball.
Dedim yani bu adam maçta uçar. Adam bir anda Rodriguez gibi bir şey oldu yani.
Passing the ball to his own.
Camavinga'ya düştü adam ya. Çakma Camavinga oldu bir anda. Faul bizim mi?
The opponent team just got a free kick.
Yok, rakibin. Astoni. Aslanım benim ya.
Short pass.
Yani
That's a good one.
değişik oldu. Yani yeni seri gibi olmayacak bu arada bu. Önceki serinin üstüne olacak gibi olacak. Birazcık değişik bir cümle.
Short pass.
Olacak gibi olacak. Zaten videonun başında anlattım. Anlamayanlar geri sarıp izlesin artık.
Goal kick.
Takım birazcık... Hadi bakalım ya.
Passing the ball to his own.
Daha ilk maç, yenilmeyelim. Şimdi şuradan bir uç.
Passing the ball to his own.
Demilbay. Demil. Astoni. Of ya reis ya. Direkt kaptırdı rakibi.
Short pass.
O kadar yani takımını seviyor. Takımına, rakip takıma pas verdiğinden belli ya.
Short pass.
Astoni'ye geldi top. Adam kayıyor da ya. Bak adam defansı da yapar bu. Bu adamlar defansı da yapar.
That's a good one. Short pass.
Aa, kötü oynuyoruz. Niye kötü oynuyoruz? İyi oynamamız lazım. O kadar transfer yaptım ben. Biraz yardıracağım. Şu şekilde. Aslani.
Short pass.
Koş be. Bir Aslani aslanlığını göster bana be. Hadi Aslani. Şutu 90 bunun bu arada. İyi şut çekiyor. Yani. Şutu forvete getirince bir anda 90'a fırlayınca. Yani Allah Allah.
Short pass.
Mevkisi yani oturdu gibi ama gerçek mevkisi o değil. Gerçek mevkisinde oturunca 68'lik mi 67'lik mi ne oluyor?
Both teams played well in the first half. The second half is going to be intense.
İlk yarı kötü performans. Kötü performans. Şöyle. Niye reklam hazır değil diye bir şey dedi ama.
That's the whistle.
Onu anlamış değilim.
Second half is finally starting.
Akaydın. Aslanı fırla. Adama bak be. Adama bak be. İranlı Ronaldo. Yemin ediyorum İranlı Ronaldo ya.
Shoot! Score!
Nasıl 90'a çakıyorsun oğlum sen bak. 68'i gösteriyor burada.
That's a great shot.
Ama mevkisini forvet yaptığım için adam 87.
Nice goal!
Allah Allah.
Again!
87 yani. En iyi kartlardan birisine dönüşecek yani zorlasan. Adamı bir Real Madrid'e koysak var ya, Astani. İranlı.
Passing the ball to his own.
De Plaza. Şöyle yardır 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 yardır. Şut. Aslan kaleci ya. Bak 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 koşuşa bak koşuşa. Dribbling yemin ediyorum ya.
Passing the ball to his own.
Koşuş tam yani Norveçli koşuşu gibi böyle.
That's a good one.
Scout. Bu kadar kötü oynayamayız.
That's a good one.
Sizin kötü oynama gibi bir potansiyeliniz yok yani. Az kadro yani. Az kadronun kötü oynama gibi bir şey olamaz. Ostoni. Aslan parçası vurdu ve gol. Abi bu adam 2 gol attı bile ilk maçtan ya. Bu deli dehşet bir şey.
With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
Bu arada ilk oynadığım maç Galatasaray'la.
There goes the ball.
Seride.
That's a good one.
Ya, video öncesi sadece transfer falan yaptım. Jet Kings'le koşuyoruz. Şut çektim.
That's a goal kick.
Hadi. Bak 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 adama bak adama ya. Adam 87'lik oldu bir anda ya.
Beautiful through ball.
Şaka gibi. Adamın mevkisi değişti sadece. Adam antrenman yüzü bile görmeden geldi yani Tahran FC'den. Karaçam. Bu da iyi oyuncu şu anda. Gerçek 82'lik bu.
Short pass.
Beautiful dribble. Hadi bakalım. Şimdi aslan aslan imlesi bir yiyeyim de. Görün.
Through ball.
Kayamıyorum ya. Niye kayılmıyor?
Through ball.
Ufak bir ara pas Türkoğlu'yla. Koşuyoruz. Aslan'ın koşu yolunu atmak isterdim ama.
Goal!
Kolay bir gol. Türkoğlu'yla. Bak gerçek 82'lik bu. Demirbay yanına geldi. İsimler değişik ya.
This goal really boosted the players.
Demirbay değil, Demirbay. Allah Allah. Değişik.
Again!
Maç biter.
The Turkey has not only won the final match, but also won the respect of many fans.
Kaç kaç bitti ya? 4-0 mı? Yoksa 3-0 mı?
They are just amazing!
Oyun kasıyor. 3-0. İki tane Aslanı, bir tane Türkoğlu. 94'te attı o da. Artı. Aslan deli dehşet bir şey ya. Dehşetül vahşet oldu. Bir antrenman yapalım. Ardından da bu bölümün burada sonuna gelelim. Kim gelişiyor? Şuradan Aslanı gelişmiyor. Gelişiyor da yani diğerlerine göre de gelişmiyor. Karaçam seviye atlıyor bakın. Şu anda birincilik koltuğundayız. Golden. Erzurum ikinci. <laughs> Erzurum. Bir hemen şey yapalım. Antrenman. Kimler? Parker falan. Defansım kötü. Gelişin. Adamların hızı yok ya. Hızı yani 61. Bu ne? Sen futbolcusun. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.